Allah Azze ve Celle bize Hazreti Nuh Aleyhisselam anlatıyor. İnanmıyor. Bir evlat, bir oğul, babanın düşmanlarıyla aynı safta. Gemi yapılıyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam çağırıyor ama çocuk diyor ki ben dağlara çıkarım. Allah Teala'ya çocuğun imanı yok. Babasına çocuğun muhabbeti yok. Babasına bağlılığı yok. Ayrılır gemi. Allah Azze ve Celle وَحَالَ بَيْنَهُمَا الْمَوْجُ فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu dalgaların arasında boğulurken Allah Azze ve Celle Hazreti Nuh Aleyhisselam'la o çocuğun olmuş olduğu yer arasına dalgaları koyar, dalgalar girer. Babanın içinde bir korku, bir ürperti, oğludur boğulan, oğludur dalgalar arasında can veren, Rabbimin rahim oluşu, rahmeti devreye girer. Dalgalar o babanın, Nuh Aleyhisselam'ın oğlunu görmesine engel olur. Yani وَنَادَى نُوحٌ رَبَّهُ فَقَالَ رَبِّي اِنَّ ابْنِي مِنْ اَهْلِي. Allah'ım bu benim oğlum, bu benim evladım deyince Allah Azze ve Celle قَالَ يَا نُوحُ اِنَّهُ لَيْسَ مِنْ اَهْلِكَ اِنَّهُ عَمَلٌ غَيْرُ صَالِحٍ. O senin evladın değil. O senin evladın zahirde olsa bile kan itibariyle, soy itibariyle, bağ itibariyle senden gelse de kâle ya Nuhu innehu leyse min ehlik innehu amelun, yani innehu zu amelin gayru salih. O salih olmayan amelleri yapan bir evlat. Onun dünyasında namaz yok. Onun dünyasında secde yok. Onun dünyasında Allah Azze ve Celle yok. Böyle bir evlat, Hz. Nuh Aleyhisselam gibi ömrünü Allah yoluna adayan bir babanın hakikatte evladı olamaz. Kardeşlerim, vazifeyi babalar yapıyor, anneler yapıyor ama buna rağmen o yola, o hakikate düşman evlatlar geliyorsa o zaman o babalar, o anneler, o çocuklardan sorumlu olmaz. Yok eğer vazifeler yapılmadıysa, eda edilmediyse, ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum nara. Rabbim buyuruyor ki hem kendinizi hem ailenizi cehennemin narından koruyun. Yani o çocuklar bize emanet, hepimize emanet, Müslümanlara emanet. Birinci vazifemiz onları korumak, onları muhafaza etmekti. Peki Hz. Zekeriya Aleyhisselam'ın Niyetiyle bir eve başladık mı? Böyle bir aile kurduk mu? Aile kurarken Hz. Zekeriya Aleyhisselam'daki o muhabbet var mıydı? Yoksa şehvet? Bütün bu muhabbetleri perdeledi. Oradan bir ev, oradan bir aile hayatına girildiyse acılar, ızdıraplar olur. Ama tevbeyle Müslümanlar yine evlerini, Müslümanlar yine hanelerini kurtarmanın cehd ve gayreti içinde olacaklar.